Kur'an-ı Kerim'in mucizeleri saymakla bitmez. Ama bu sizi çok şaşırtacak. Kutsal kitabımızda demir anlamına gelen hadid kelimesi tam 6 yerde geçer. İlk olarak İsra suresi 50. ayette karşımıza çıkar. İster taş olun, ister demir. Daha sonra ise Sebe suresi 10. ayette ona demiri yumuşattık buyrulur. Peki bu iki ayet arasında nasıl bir sır gizli? Demir kelimesinin geçtiği ilk ayetten demirin yumuşatıldığını bildiren ayete kadar arada tam olarak 1538 ayet bulunur. Şimdi sıkı durun. Modern bilime göre demirin erime sıcaklığı 1538 derecedir. Yüzyıllar öncesinden gelen bu kusursuz gizemli bilgi. Sizce bu bir tesadüf olabilir mi?